Tell the feeling like I'm out of my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain and love is when I set it on my face that I'm down numb. Only thing on my mind when I'm all alone.
Sen sadece ulti bas kanka. Şunları al. Ya ultisi çok OP baksana. Direkt sersem atıyor. Bir daha bas. <laughs> Oğlum EK OP şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir TFT videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar şimdi ben bayağıdır video atmıyorum. Bunu çoğunuz biliyorsunuz.
Ben ıskalamam.
Şunu da alalım. Kane'i atalım. Tamam. Ben bayağıdır video atmıyorum. Hani işlerim oldu. O yüzden video atamadım. Bazı olaylar oldu. Ondan dolayı atamadım. Şimdi TFT set 7 gelmiş ki yani mükemmel yani. Çok güzel bir set 7 olmuş yani. Bayağı zevk alıyorum şu anda. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Hani söylemeden geçmek istemedim. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Onu sizlere anlatayım. Sayah yok ediyor. Onu da görelim şöyle. Tamam, mükemmel.
Hiçbir şey kolay değildir.
Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kartları takip eden bir insanım.
Ama bu istisnaydı.
İlk başta bir sinir krizi geldi. Hiddet kanatları yetenek kullanımlarının ardından azami öfkelerini %100'e kadar yeniler. Yani bu ne demek oluyor? Yetenek kullandıktan sonra hemen ardından bir tane daha yetenek kullanabiliyorlar.
Bunu yapmalıyım.
O manaya geliyor. İkinci kartımız Kızart. 5. hasar tetiklenmesinde %40 daha fazla hasar verir ve gerçek hasara dönüşür. Bu geldi hiddet kanatlar için. Sonra bir de hiddet kanat arması. Hani oyun tamamen diyor ki yani, diyor Ramazan diyor böyle gir hiddet kanat kas, birinci ol çık diyor. Oyun bana bunu söylüyor. Ben de dedim tamam. Dedim sen iste ben yaparım. Bu arada Astral arkadaşlar, Astral çok güçlü. Tavsiye ediyorum, yapın. Ben niye yapmıyorum? Ben yapacağım. Hepsini yapacağız biz. Merak etmeyin arkadaşlar da 1K gerçek hasar vurduk. Gördünüz değil mi? Hani onu da göz önünde bulunduran da şu Nami ne alaka, ben hala onu çözemedim. Çek. Yo, hasarımız yetmiyor. Bir dakika. Bu Nami'ye neden bu kadar? O itemler ne abi?
743 can. Şu hiddet kanatı biz bir 9 yapalım da. Şimdi bize ne lazım? Bize bir tane sökücü lazım. Ama onun yanına tabii güzel bir şeyler de lazım. <laughs> Parayı da bitirmek istemiyorum. Aslında Runan kasırgası güzel ya. Bak. Sayaç'ın Runan kasırgası mı alsak Guinsoo mu versek, şu an kararsız kaldım da Runan kasırgası daha iyi ya. Boşver. Şu an Runan kasırgasına karar verdik arkadaşlar. Tamam. Şu an oldu mu? Oldu gibi gibi. Son fısıltı. Bunu eşe verelim. Eş de hasar vursun. Tamam. Onu Heka'ya vereceğim. Bir level up almamız lazım ondan önce. Şimdi bizim bir Heka'mız var. Bu Heka'ya tamam mı?
Savaş halindeyiz.
Oğlum Şiveyin daha birmiş benim.
Bunu asla unutma.
Ey.
Hedef belirlen.
Sen ne yaptın be? Sen çıktın, sen girdin. Hop. Ejder hakimi miymiş bu? Şöyle yaptık. Tamam, böyle yaptık. 9 hiddet kanat oldu. Ve 3 ejder hakimi, 2 seri atış, bir şekil değiştirici oldu. Ve yok ettik. Şu an yok ettik ya.
Korkunun
Oğlum şu an şok oldum. Bir dakika. Tamam, Şiveyin daha devam edecek. Oğlum biz HK koyacaktık. Parlak bul. Bir dakika. Ya bak işte bu çok şey oldu. Bak şu an biz HK koymamız lazım. Hiddet kanat parlaklığı. HK'yı koyduğumuz anda niye HK koyalım ya? HK lazım. HK olmazsa olmazımız bizim HK'mız ya. Sen git ya. Niye HK koyuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Manyak sökücüyü de çıkar. Al HK. Sen bas ya. Sen sadece ulti bas kanka. Şunları al. Ya ultisi çok OP baksana. Direkt sersem atıyor. Bir daha bas. <laughs> Oğlum HK OP şu anda. Şu an yok ettik. Aslında bir level daha alabiliriz.
Bana tek atış yeter.
Ne koyarız? Bir level daha alsak.
Heka'yı biraz daha güçlendirebiliriz aslında. Ya şu an oyun bitti zaten de. Hani aslında ne yapabiliriz? Bir ejder hakimi gelse 2 çıkarsak, bir koysak 4 olur. Olmaz. Bir tane de koysak 5 olur. O da olmaz. Ejder hakimini 6 yapmayı düşündüydüm ama başaramadık. Dur biz biraz daha level up atlata duralım. Aynen biraz daha level atlatalım da bize bir de sayah lazım. Öyle bir sorunumuz var. Şuna ihtiyacımız yok. Buna da ihtiyacımız yok. Zaten şu an yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Bana tek atış yeter.
Şu an yok ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Biliyorum bayağıdır video atmıyorum ama atacağız bundan sonra yani. Siz abone olun. Bir de bu video biraz uzun olacak. Sanırım biraz erken açtım. İyi ki erken açmışım. En azından taktik yapıyoruz. Ejder Lutu şu ejder. Şimdi dur, bize buradan aslında işimize yarayan bir şey gelmedi. Kavgacı ürününü alabiliriz ya da zırh itemini alabiliriz. Ver ya. Kavgacıyı ver. Bir de kavgacımız olsun. Ne ararsan olsun ya burada. 200 HP, 200 HP'dir. Bir de kavgacı ürünümüz olsun. Aa. Aa.
Ejder'in hiddeti.
Yasuo. Yasuo yaşıyor. Al sen al da. Bir şey diyeceğim. Ben bu Yasuo'yu koymam lazım. Nasıl koyarız bir Yasuo'yu? Level up alır öyle koyarız. Değil mi? Aynen. Level up alır öyle koyarız. Ejder hakimi 4 olur. Ama Yasuo'yu abi Yasuo ya. Yasuo çok güçlü arkadaşlar. Öyle demeyin. Hani niye böyle kaldın diye diyebilirsiniz ama Yasuo çok güçlü. Oğlum şuna bak. Gördün mü? Çıkan hasara bak Sayat'tan. Sayat bu birinci seviye saya. Yanlış anlamayın. Bize sayah lazım bu arada. 9K hasar vuruyoruz. Oğlum Hiddet Kanat çok güçlü arkadaşlar. Free oyun almak istiyorsanız Hiddet Kanat'ı çıkın. Ben şu an bu arada 12 tane falan Hiddet Kanat yapabilirim ama yapmayacağım. <laughs> Ben şu an level up almak istiyorum ama Alalım da. Şu an şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu ejder hakimini yapamaz. Ejder hakimini yapsak. Şimdi o zaman şöyle yapsak. Seri atışı yükseltsek. Ejder hakimini çıkarıp bir tane seri atış koysak. O da olmaz. Tamam. Boş ver ya. Komp böyle iyi. Zaten her türlü yok ediyoruz. Niye hala oynuyorum onu da bilmiyorum ama. Hani şu ekstradan level alacağız ya. Onun yerine yani öyle bir şey koymam lazım ki. Yani bir şey çıkarıp bir ejder hakimi. Oo dur. Bir dakika.
Açılın. Mekanın sahibi geldi.
Şu ejderlerden bir şey yapabiliriz.
Merhametimin sınırını zorlama.
Şu an onu şiittim. Ejderlerden bir şey yapabiliriz. Nasıl bir şey yaparız ejderlerden? Şimdi bir tane ejder hakimi veren bir tane ejder vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki yanlış da hatırlıyor olabilirim. Oğlum full ejder yapsak. Oyunu satayım mı arkadaşlar? <laughs>
Asla bitmez.
Şu an şey yaptım ha. Abi ne? Ejder hakim mi? Ejder hakimi bu da. Yasuo'yu alacağım bu arada ya.
Ejder'in hiddeti.
Abi de savaşçıyı aktif ettik. Tamam. Heka biraz daha güçlendi. Zeke sancağını kime versek? Tamam ya. Onlara gitsin o Zeke sancağı. Şimdi bundan sonra aratırız. Ne ararsan var, komp oldu biraz ama abi bak 4 oldu ejder hakimi, çıldıracağım şimdi. Seri atışı iptal etsek. Tamam mı? Ama sayah için de önemli o ya.
Bana tek atış yeter.
Ben bu ejder hakimini 6 yapmam lazım. Ama nasıl? Şu an onu <laughs> düşünüyorum. Niye buna taktım onu da bilmiyorum. Belki kızıyor da olabilirsiniz ama Yasuo 2.
Ejderhalara boyun eğ.
Evet, bize şu hiddet kanat Şive'ni 2 atalım.
Ejderha yaklaşıyor.
Arayalım ya.
Öfkenin kanatlarında.
Saya 2. Al şu Guinso'yu da eşe verelim. Şu an üfüz yani. Şu an kompumuz iyi. Şu, oğlum bir tane şey lazım bana. Hiddet kanat HK lazım.
Beni savaşa gönder.
Lonca Mistik, Ozan Bart.
İlk yumruğu sen at.
Set ya. Normal LoL oynarken ki main hero. Yasuo geldi.
Ejder'in hiddeti.
Sayah şimdi kaç hasar vuracak onu merak ediyorum. İkinci seviye Sayah. Sayah 3 yapamayız. 11.5K hasar vurmuş. Güzel hasar vurmuş Sayah aslında. Şiveyn 2.
Bedeli neyse ödenmeli.
Güzel. HK 2. Mükemmel. Tamam. Şu an oyun GG. Aa, Ejder Hakimi Yasuo yapacağım abi. Yasuo yapayım ya. Yasuo'dur ya. Çok Ejder Hakim muhafızmış. Şiveyn 3 yapma şansımız. Dur oğlum. Şimdi biz haberi aldık. Shen 3 olacak. Set 2. Tamam. Şiveyn almayalım ya. Şiveyn 2 yeter zaten. Şu an Şiveyn bastı ultiyi. Oy çok güzel inmedim Şiveyn. Sayah bir çekti baba.
Hepsi birbirlerinden değersiz.
Combo. <laughs> Efsane bir combo ya. Şimdi bize buradan ne lazım? Spot. Aa dur. Bir dakika. Gel kardeşim. Ben niye spatula aldım? Şu eşyayı keşke birleştirmeseydim. O da Yasuo'daymış zaten. Ejder hakimi. Bak buradan da bir tane ejder hakim gelirse 5 ejder hakim olur. Spatula'yı niye aldıysam? Hiddet kanat. Saya alırım.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Oğlum Şiveyn 3 olmaz herhalde ya. Olur mu? Olmaz ya. Boşuna para vermek istemiyorum. Şu Yasuo kaç hasar vuruyor? Ona hiç bakmadık. Bu arada biraz kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Sebebi gece saat 1:30. Oğlum ne oldu orada?
Açılın. Mekanın sahibi geldi.
Mekanın sahibi geldi, açının. Yeşim mistik. Şiveyn. Abi alacağım artık ya. Vallahi alacağım, gel.
Ejderha yaklaşıyor.
Çünkü alsaymışsın şu an Şiveyn 3'e doğru gidiyorduk yani. Yasuo'yu 3 yapamayız ya. Şunları sat da.
TK alalım.
Savaşa gönder.
Sayah da alalım. Şiveyne gerek yok. Sayah 3 yapabilir miyiz ki? Bilemedim şu an. Oğlum ne oldu? Hadi ha. Ya çok güzel combo olmuyor mu arkadaşlar? Güle güle kardeşim.
Hepsi birbirinden değersiz.
Aa, oyun bitti. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.